Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hacker olacağız. Yani bildiğiniz hacker olacağız. Gidip bitcoinler kasacağız, bağlantıları şey yapacağız, şifreleri kıracağız. Yani oho say say bitmez. Şimdi birazdan videomuza geçeceğiz. Ama ilk önce beğenmeyi, arkadaşlar bu videoya beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Hemen arkadaşlar Google'a giriyoruz şuradan. <laughs> Şuradan Google'a girelim biz. Girdik. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen arama yapacağız. Arkadaşlar Hacker Prank Simulator, Simulator diyeceksiniz. Hacker Prank Simulator diyeceksiniz. Ya siz görüyorsunuz. Sonra ilk çıkan şeye tıklıyorsunuz. Tıkladım. Tıkladım. Tıkladım ben. Heh. Ve bakın, hacker olduk arkadaşlar. Bildiğiniz hacker olduk. Artık istediğimizi yapabiliriz arkadaşlar. İstediğimizi girip çıkabiliriz. Bitcoin kasabiliriz. Gözetleme kamerasına bakalım biz. Bağlanıyor. Evet arkadaşlar, hemen girelim biz gözetleme kamerasına. Oo. Oha. Arkadaşlar bakın işte. Gözetleme kamerasına. Oo, ne yapıyorsunuz siz böyle? Liste oturmuş. Allah'ın belası. Neyse. Hemen bir de biz Bitcoin kazalım. Hemen şuraya basalım. Oh oh oh, Bitcoin'leri de kazdık. Gözetleme kamerasına bak. Abla ne yapıyorsun sen ya? Dur. Abla ne yapıyorsun? Niye oturuyorsun orada? Tövbe tövbe abla ya. Tam bir gerizekalı. Neyse. Arkadaşlar. Hemen Bitcoin'ini kazdık. Arkadaşlar ses gelebilir. Kusura bakmayın. Neyse. Heh. Oh, Bitcoin'imizi de kazdık. Ondan sonra bir şifre kırıcına. Şifre kırıcı. Şifre kırdı. Şifremizi de kırdık. Heh. Oh, şifreyi de kırdık. Çok güzel. Şifreyi de kırdık. Oh, gözetleme kamerasına bak. Abla ne yapıyorsun? Allah'ını seversen abla. Neyse. Güzelmiş. Bunu da ekledik. Oh, Bitcoin de kazdık. Güzel güzel. Neyse. Neyse bakalım. Başka ne şey yok. Neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Siz ben çok bir şeye bakmadım. Sadece yani baktım ama siz diğer başka şeyler de var. Gidip siz de onları görebilirsiniz. Başka bir videomda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.